Selam canlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim doğum günümden galiba. Burnumu mu karıştırıyorum ben orada? Bırak beni. <laughs> Çok tatlıyız abimle. Bir şeyden iğreniyorum burada. <laughs> O zamandan benim çok iyi bir şoför olacağım belliymiş işte. Tövbe estağfurullah. Bunlar bu nedir ya? Bugün sizinle birlikte fotoğraf albümlerini karıştıracağız. Benim çocukluğuma dair fotoğraf albümlerini bir sürü görüyorsunuz. Hepsi bize ait mi bilmiyorum tam olarak ama şu aşırı renkliler bize ait, onu biliyorum. Bizim aile fotoğrafçı olduğu için bizim çok fazla çocukluk fotoğrafımız var. O yüzden size göstermek için bunlara heyecanlanıyorum. Gençliğime dair çok fazla burada yok. Onlar genelde telefonda, artık telefona geçmiştik. Eğer isterseniz bir dahaki videoda böyle ergenliğimin lise çağlarını falan gösterebilirim. Onları göstermek hiç istemiyorum. Çok çirkinim çünkü. Bir tane liseye dair şu, lise değil pardon, orta sona dair şu şey var. Andaç. Orada bir göreceksiniz tipimi, çok çirkinim. Lise andacı da vardı ama onu şu an bulamadım. Bu arada bunlar koltuğun altındaydı. Onları alırken var ya canım çıktı. Üçlü koltuğun altında. Bir yandan koltuğu kaldırıyorum. Bir yandan albümleri almaya çalışıyorum. Tırnağımı kırdım dibinden. Neyse şimdi hadi başlayalım. Şu küçüklerden başlayacağım. Bunlar büyük ihtimalle bizim değil ama bakacağım. Evet, bizim albümüm şurada. Bu arada baktığım bütün görselleri şöyle kenara küçük koyacağım. Siz de benimle birlikte bakacaksınız böylelikle. Burası, buradan birkaç tane fotoğraf var. Küçükken böyle Kuşadası'nda değirmen tarafındaydı sanırım burası. Evet. Küçük bir Luna Park gibi bir yer yani. Sadece bu kadar oyuncaktan oluşuyordu aslında. Ama ben burayı çok seviyordum gerçekten. Her gittiğimizde koştura koştura buraya gidiyordum. Çok fazla fotoğraf olduğu için hızlı hızlı geçeceğim. Bazılarını atlayacağım. Burada babamla ben. Aslında tipim o kadar aynı ki gerçekten. Hiç değişmemişim gibi geliyor. Aa, çok tatlı. Abimle ben yine. Şu abimin ayağındaki sandaletlerden istiyorum ben işte ya. Of, yine moda oldu onlar. Yine benzer fotoğraflar var burada. <laughs> Ay, kuzenim de beni öpüyor. <laughs> Öpülmeyi de hiç sevmezdim küçükken bu arada. Burada babamın gençliği var. <laughs> Çok zayıfmış babam. Neyse geçelim bunu. Ah yine ben. Ah oynuyorum. Oh yandan. <laughs> Ay, dans ediyorum galiba burada. Ne yapıyorum anlamadım. İyi ki doğdun Gamze. Bu benim doğum günümden galiba. Okey mi almışlar bana gerçekten? <laughs> Evde vardı herhalde o. Anne, kicenim. Doğum günümde mutsuzum. <laughs> Anne bak burada güzelmiş. Bu elbiseyi keşke bana saklasaydım be anne. Bana okey mi almışlar gerçekten ya? Niye ben okeyle poz verip duruyorum sürekli o şey tahtasıyla? Bana okey almışlar. Baksana sürekli onunla oynuyorum. Pastayı üflediğim mesafeye bakar mısınız? Yuh yani. Oradan da üflersen mumları helal sana gerçekten.
Ben fotoğraflarda genel olarak bir somurtkanım hep böyle. Memnuniyetsiz. Fotoğraf çekilmeyi sevmiyordum herhalde tam. Bu da bitti. Bunu da ilk defa görüyorum bu albümü. Boş mu la bu? Boş. Boş albüm var burada. Vallahi sıfır, hiçbir şey konmamış. Niye var ki bizde bu? <laughs> Ay buna en son geleceğim. Bu işte ortaokul. Mezuniyet. Ay bu çok tatlı bir albüm. Baksana tipine. Abimin de herhalde bu. Abimin bebekliği. Annemin abime hamileyken bile bir sürü fotoğrafı var. Benle yok bu kadar. Abimin bütün bebeklik aşamaları tek tek çekilmiş. Annem hamile çamaşır asıyor. Annem hamile bir şey yapıyor. Abimin kaka yaparkenki fotoğrafının burada ne işi var? Altını değiştiriyorlar abimin ve bunu fotoğraflamışlar. Bokuyla birlikte. <laughs> Bunu göstermeyeceğim size. Çirkin de bir şeymiş sanki bir şey. Annem de çok küçükmüş ya. Aa annem burada güzelmiş işte, bak burada beğendim annemi. Abime pasta kesmişler doğdu diye. Aman ne büyük başarı. Tatlıymış abim de ama gerçekten. Birkaç tane fotoğrafını koyarım, hepsini koyamayacağım şimdi de. Şimdi artık burada ben varım diye düşünüyorum. Bakalım. Evet. Mesela diğer albüm full albümdü. Benden hiç yok. Başka birinden hiçbir şey yok. Bu benim albümüm ama yine arada albümler var. Başka birileri var. Karışık. Ve albüm genel olarak boş. Ay burada çok tatlıyım. Birazcık altıma yapıyor gibi <laughs> dursam da. Biraz önce bahsettiğim o Kuşadası'ndaki yerde bir sürü fotoğrafım var. Ve orada çok mutluyum hep. Küçükken annemin duanını takmayı çok severdim ben. Böyle sürekli gelin olma oyunları oynardım. Annemin gelinliğini de giymiştim geçenlerde, biliyorsunuz, öyle bir video atmıştım. Görmüş müsünüzdür bilmiyorum ama. Hep hayalimdi yani küçükken büyüyeyim de annemin gelinliğini giyeyim diye. O zamanlar duayla idare ediyordum. Ama gelinliği güzel olmadı üstüme. Daha güzel olmasını bekliyordum. Bana sakal bıyık çizmişler ya. <laughs> Meşhur doğum günü partilerimiz. Ya anneannemde ya bizde olurdu. Bana ne almışlar? Bakalım burada ne almışlar bana. Şey almışlardı, tamam hatırladım. Böyle bardaklar şey gibi. Kadeh gibi bardaklar. Onları böyle üst üste diziyorsun, alttan çekiyorsun, devirirsen kaybediyorsun falan gibi bir şeydi. Bir oyun. Seviyordum onu da. Bu bir 23 Nisan gösterisi falan herhalde, öyle bir şeydi. İlkokuldaki sınıfım benim bu. Neredeyim ben? Yani şu öğretmenin yanındayım hemen. Küçücüğüm ya, çok ufağım. O zamanlar ben sınıfın en kısalarından biriydim. Üçüncü falandım herhalde kısalıkta. Sınıftakilerin hepsi çok uzundu kızların.
O yüzden ben kısa kalıyordum. Şu an normalde aslında kısa değilim, 1.68'im ama o zamanlar kısa sanıyordum kendimi bayağı. O zamanlar kısaydım da gerçi ama o kadar da değilmişim aslında. Sınıftakiler uzun diye bana öyle geliyormuş. Burası da babaannemin yazdığı. Hala bu yazlık var. Kuzenim, abim ve ben. Burnumu mu karıştırıyorum ben orada? <laughs> Biri beni kucağına alıyor, ben nasıl mutsuzum. Bırak beni. Kim bu bilmiyorum. Bu da okulda bir şey gösterisi. Ben çok sessiz bir çocuktum. O yüzden beni böyle etkinliklerde çok fazla yer vermezlerdi bana. İlk defa bir yerde böyle bir şey çıkıp söylüyordum. O yüzden çok heyecanlanmıştım. Bakın yarısı boş. Yarısından fazlası boş. <laughs> Full trip atacağım videoda. Benim neden bebekken fotoğraflarımı çekmediniz abim kadar? Şimdi buna geçelim. Burada yanında yazılar da var. <laughs> Küçükken yazdığım yazılar. Onları da okuyacağım size şimdi. Gıdıklamaca oynuyoruz burada. Sandviç, bunu sürekli yapardık. Böyle üst üste binerdik abim, babam, ben. Tabii ki ben en üstte olurdum. Genelde de burada araya girmişim nedense. <laughs> Eziliyorum. Bizim eski dükkandan bir fotoğraf. Saçlarım hala aynı, baksanıza, şu saçlardan şikayet ediyordum ya, bebek saçlarından. Orada varmış bir sürü. Annemle ben. Annem burada çok güzelmiş. Burada da anaokulu gösterisi vardı. Burada kıyafetlerimi de çok seviyordum. Bu da bebekliğim. Gözlerim böyle çok mavi gibi durmuş ama değil tabii ki. Parlak parlak yani. Çok tatlışmış. Burada da yine anaokulundan gösterimiz, bale yapıyorduk. Bu bale kıyafetlerimi de çok seviyordum. O duvak gibi sürekli bunları da giyiyordum, çıkartıyordum evde. <laughs> Abimin gösterisi 23 Nisan falan herhalde. Çok mutlu gerçekten. Benim bale gösterisinden yine fotoğraflarım. Abimin kıyafetine bakın. Babam Singapur'a falan gitmişti. O zaman bize böyle kıyafetler getirmişti. Benim de vardı bu tarz bir şeylerim. Abim o zamanlar Edis'miş. Gömleğe bak. Burada da bir tane var öyle gömleği. Burada ben hasta falanım herhalde. <laughs> Tipim çok komik. Böyleyim. <laughs> Hep memnuniyetsiz ya. Pasta keserken adam kadar sinirliyim ki. Burada da hastayım. Gözlerimden belli. Babaannemin bahçesinden domates yiyoruz. Okula başlarken neden bir öğrenci bu kadar mutlu olur ki? Birinci sınıftım burada ben. Ve çok mutluyum. Şimdi buna geçelim. Kenarlarında yazılar yazdım dediğim albüm buydu sanırım. Evet. Burada böyle bir kadın ve adam çizmişim. Kadının tamamını çizmişim. Adam yarım. Öpüşüyorlar sanırsam. <laughs> Burnunu öpüyor ya da yalıyor, öyle bir şeyler <laughs> çizmişim. Burada da yine bir ev, dev bir arı. Bir şeyler bir şeyler. Gamze Şakar, Müpe, Mine. Çeylin, Simay, Gamze, Derin, benim. Anaokulundan arkadaşlarım herhalde bunlar ama hiçbirini hatırlamıyorum.
Şiirlerimizi burada yazıya olmayı çok seviyorum. Şiirlerimizi burada yazıya aşı olmayı çok seviyorum. Aşı olmayı çok seviyorum mu? <laughs> Şimdi anladım. Allah Allah. Ceylin Gamze. Her yere Ceylin. Ceylin benim yakın arkadaşım herhalde ama kusura bakma Ceylin, seni hatırlamıyorum. Bu küskün fotoğrafı, bunu çok seviyorum. Geçenlerde Instagram'dan da paylaşmıştım. Buraya yine pastayı yalıyoruz. Yine bebekken ben tatlış. Anaokulundan yaptığımız şeylerin yanına geçmiş fotoğraf çekilmişim. <laughs> Çikolata yiyorum burada yerde. Saçlarım falan ne güzelmiş değil mi? Daha böyle açık sarı gibiymiş. Abim halıya sarılı. <laughs> Benim ayaklarımla ittiriyorum onu ben. Ay bu da çok tatlı. Bebiş Gamze. Sarışın. Ay şu ayı var ya, şu ayıcık bakın. Yerdeki kocaman ayı üzerine oturmuşuz. Bu ayıyı ben çok seviyordum. Adı Baba'ydı. Sonra bunu atmıştık sanırım. Attı annem. Kirlenmişti. Makineye atsan atılmıyor kocaman bir şey. Üzülmüştüm. <laughs> Çok tatlıyız abimle. Anneannemin bahçesi burası çok güzel. Kocaman bahçeli bir evdi. Daha sonra buraya müteahhite verip apartman yaptırdılar. Ama bahçesi gerçekten çok güzeldi ya. Sobalı küçük tatlış bir evleri vardı. Bir şeyden iğreniyorum burada. <laughs> Abime aşkla bakışım. Keçiyle ben. <laughs> Keçiden utanmışım gibi duruyor. Ay burada çok tatlıyım. Ay burada da çok tatlıyım. Bu fotoğrafımı çok seviyorum. Çok tatlı bir suratım var burada. Burada da çok tatlıyım. Tatlıyım ya. Şöyle bir tane bir kapı vardı. Böyle minik bir kapı bir yerde. Bunu şey diye kandırıyorlardı bizi. Yedi cüceler yaşıyordu onların kapısı diye. Ben her gittiğimde tak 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 çalıyorum. Açın kapıyı artık. Niye bizi kandırdınız ki? Ama bahçeden yine görüntüler. Anneannemin bahçesinden. Baksanıza ne kadar güzelmiş. Annemle babamın düğün albümü. Hemen bundan da birkaç tane fotoğraf göstereyim. Annem, annemle babam. Yeter de. Bu albümde bir sürü yaşlı teyze var. Bunları tanımıyorum. Ama ben burada karnındayım. Annemin karnındayım. Abim bana sarılıyor. <laughs> Küçük Emrah gibiyim ya. Şu fotoğrafta ben neredeyim bulun bakalım hadi. Bekliyorum. Bulamadınız çünkü yokum. Ama aslında varım. Annem var ya, artık annemi öğrendiniz. Annemin arkasında yerdeyim ben. Orada oyun oynuyordum. Annem dedi hadi gel fotoğraf çekiliyoruz. Ben dedim ki hayır ben oyun oynuyorum dedim. Annem de o yüzden başka bir kızı kucağına aldı, fotoğraf çekildi. Ben arkada oyun oynuyorum orada. <laughs> Bunu çok net hatırlıyorum. Abim peşimden nasıl geliyor ya canavar. Babamın tipi bakar mısınız Allah aşkına? Babam sürekli stil değiştirmiş. Ay burada tipine bakın nasıl. Burada uzun saçlı. Burada daha beter. <laughs> Ay çok tatlılar ya burada.
O zamandan benim çok iyi bir şoför olacağım belliymiş işte. Ya beni Instagram'dan takip ediyorsanız eğer ne kadar usta bir şoför olduğumu orada görürsünüz. Yeni yeni araba sürmeyi öğrenmeye çalışıyorum da korka korka. Abi yerlere işemeyelim ama dışarılarda. Babam bana ne yapıyor? Sürekli böyle alıp beni döndürüyorlardı havalarda abimle. Sizce burada ben kitap okurken uyuya mı kalmışımdır yoksa kitap okurken uyuma taklidi mi yapıyorumdur? Bence uyuma taklidi. Albümlerimiz hep böyle değişik fark ettiyseniz. Fotoğrafçı olunca böyle oluyor. Montumu birkaç beden büyük almışlar. Seneye de giyerim diye herhalde. Baksanıza yılbaşı şapkalarımızı abimle küçükken kendimiz yapmışız. Ben de küçüklükten geliyor böyle bir şeyleri kendim yapma alışkanlığı. Küsmüşüm gerçi bir şeyler ama. Burada da abim ayağını kırmıştı. Oyun oynuyorduk abimle, minderden minder atlama oyunu oynuyorduk. Bana dedi Gamze ayağımı kırdım galiba çok acıyor falan, babamı çağır falan dedi. Ben dalga geçiyor sandım. Gülüyorum, oynamaya devam ediyorum. Hiç takmıyorum abimi falan. Meğer gerçekten ayağını kırmış. Ben ilkokula falan gidene kadar, hadi ilkokul 1. 2. sınıfa kadar falan tatlı bir çocukmuşum. Ama sonra bana bir şeyler olmuş. Çok zayıfladığım için sanırım. Bayağı bir çirkinleşmişim. Burnum falan daha büyük duruyormuş o yüzden zayıf olduğum için. Lisenin başlarında falan da çirkindim. Ben ancak yeni yeni kendimi toparladım diyebilirim çocukluktan itibaren. Burada da pek bir şey yok. Şimdi son albümümüze geçiyoruz. Bu da işte benim çirkinliğimin zirve yaptığım <laughs> zamanlar. Tövbe estağfurullah bir tipim var. Bu nedir ya? Saçlarımın rengi daha koyu. Çok daha koyu. Şu ankinden çok daha koyu mesela. Niye böyle bilmiyorum. Hiç güneş görmemişim sanırım o zamanlarda. <laughs> Bu ne böyle? Andaç değilmiş bu. Fotoğraf albümü ama küçük. Ay çok çirkinim be. Kocaman bir burnum var. Yüzüm daha da küçük olduğu için burnum ekstra öne çıkmış. Bir sürü de bundan, Allah kahretmesin. Şöyle poz verdirtmişler bana ya. <laughs> Çok kötü. Neyse bu kadardı. Dediğim gibi bunlar ilkokulun başına kadar olan fotoğraflardı. Dahası da var, lise zamanı falan bir sürü fotoğrafım var telefonda. Eğer onları da incelediğim bir video isterseniz onu da çekerim. Hiç istemiyorum ama çekerim yani. Çok kötüleri elerim falan, bir şeyler yaparız artık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, sıkılmadan izlemişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz, sizi seviyorum.